Prens ve Prenses Aşkı Masalı. Uzak diyarların en acımasız kralı hep istediği kız çocuğuna kavuşmuştu. Kız çocuğu özlemi senelerce sürmüştü. Fakat acımasız kral kız çocuğu olsa da kötülüklerden vazgeçmedi. Kız çocuğu bile kendisini yumuşatmadı. Kraliçe belki bir umut kralın değişeceğini düşünse de kral kötülüklerini yapmaya devam etti. Prenses zamanla büyüdü ve serpildi. O kadar güzel ve o kadar alımlıydı ki kral kızını herkesten gizliyordu. Bir gün kızı ergenlik çağına geldiğinde onu bir adaya götürme kararı aldı. Hiç kimsenin göremeyeceği bir adaya götürerek kızını sürgün etti. Kralın kızı tek başına adada yaşamaya başladı. Ara sıra adaya yiyecek getirmek için muhafızlar gelirdi. Ondan başka kimse adaya uğramazdı. Prenses geceler boyu göklere yalvardı. Bir gün onu kurtarmaya gelecek prensini bekledi. Bu dileği bir gece gerçek oldu. Sefere çıkan prens gemi arızası yüzünden adaya doğru yaklaşıyordu. Adaya yaklaşırken bir prensesin adada olduğundan haberi yoktu. Gemiyi karaya yaklaştıran prens daha sonra adaya giderek yiyecek bulmayı düşündü. Yiyecek ararken birden kaleyi gördü. Adada neden kale olduğunu merak etti. Çok geçmeden kalenin yukarısında sapsarı saçlarıyla güzeller güzeli prensesi gördü. Prensesi görür görmez vuruldu. Prens ve prensesin tanışmasının ardından prenses kalede tutsak olduğunu haykırdı. Prens ise prensesini kurtarmak için elinden geleceğini yapacağını söyledi. Prens bir merdiven kurdu ve kalenin en yukarısına ulaştı. Kaleden prensesi çıkardı ve aşağı indirdi. Prenses ve prens birbirlerine uzun uzun baktı. Prenses kısa süre sonra muhafızların geleceğini söyledi. Eğer muhafızlar onu dışarıda görürse krala söylerdi. Daha da kötüsünün yaşanmaması için prenses prensini uzaklaşmasını söyledi. Fakat prens asla prensesten ayrılmazdı. Korkusuz prens prensesini kendi gemisine bindirdi. Gemiyle birlikte adadan uzaklaştılar. Kral kısa süre içerisinde kızının adadan kaçtığını öğrendi. Tüm kıtada kızını aramaya başladı. Fakat kızından hiçbir haber yoktu. Prens ve prenses yeni hayatlarına başlamıştı. Zaman geçtikçe prenses ailesini özlemeye başladı. Aslında kralın ne kadar gaddar biri olduğunu bilse de yine de özlüyordu. Bir gün babasının bu izdivaça onay vermesi gerektiğini düşündü. Prensten onu krallığına götürmesini istedi. Fakat prens onu yalnız bırakmadı.
Her ikisi de krallığa gitmeye karar verdi. Prenses ve prens krallığa gittiğinde beklediklerinin aksine oldukça normal karşılandılar. Prenses ne olduğunu anlamak için babasının bulunduğu kata doğru yürüdü. Kapının önünde bir muhafız vardı. Muhafız son derece üzgündü. Prenses içeri girdiğinde babasının yatakta yattığını gördü. Kraliçe de kralın başındaydı. Annesi kızını görünce sarıldı ve ağlamaya başladı. Kral kızı yüzünden hastalanmıştı. Prenses hemen babasının elini tuttu ve geldiğini söyledi. Kral kızını görünce derin bir nefes aldı. Prenses bir an olsun babasının başından ayrılmadı. Kısa süre içerisinde kral iyileşti. Sonra prenses kralı prens ile tanıştırdı. Öncesinde bu duruma pek olumlu bakmasa da yaşadığı hastalık yüzünden daha ılımlı bir kişi olan kral izdivaç onayladı. Kral artık eskisi kadar kötü biri değildi. Kızı sonunda onu değiştirebilmişti. Bir ömür boyu mutlu bir yaşam sürdüler. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz.